Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Paragraf Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta boşluk doldurma 3. testimizde devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İnsanlar duyguları ve akılları arasında bir denge içinde yaşarlar. Hayat dediğimiz süreç bu iki oyuncunun birbiriyle paslaşması sonucu oynanan bir oyundur. Bu oyunculardan biri sakatlanırsa oyundan keyif alamayız ya da oyun bitebilir. İçlerinden birinin kontrolü ele geçirmesi ise oyun için felaket olur. Bu durumu kar kızağı çeken iki köpeğin durumuna benzetebiliriz. Bu köpeklerden biri aklı, diğeri ise duyguları temsil eder. Bu kızağın devrilmeden yoluna devam edebilmesi bu hayvanların güçlerinin orantılı olmasına bağlıdır. Bu bakımdan sizin işiniz. Şimdi B şıkkına baktığımızda devrilme anında hayvanlara eşit güç uygulayıp kızağı hasarsız kurtarmaktır demiş. Burada bizim amacımız zaten kızağı devirmemekti. C şıkkına baktık. Soğukla mücadele etmenin yanında hayvanlarınızın bakımını da yapmaktır. Burada soğukla mücadeleden bahsetmedik. D şıkkı. Kızağın hızlanması için iki köpeğinizin yanına yeni yol arkadaşları bulmaktır. Burada bizim kızağı hızlandırmak gibi bir amacımız da yoktu. E şıkkına baktık. Sezgilerinize güvenip gideceğiniz en doğru rotayı seçmeye çalışmaktır. Burada sezgiden de bahsetmemişti. Aklımızdan ve duygularımızdan bahsetmişti. A şıkkına baktığımızda iki hayvanı da eşit güçte tutup kızağın yolunda gitmesini sağlamaktır. Evet, hem aklımızı hem duygumuzu eşit güçte tutacağız ve amacımız kızağın devrilmemesi ve bizim yolumuza devam etmemizdir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Panik atak gerçek bir tehlike veya görünürde belirgin bir neden olmamasına rağmen şiddetli fiziksel tepkilerle kendini gösteren yoğun korku atağıdır. Atak geçirenlerde ortaya çıkan tepkiler kişilerin özelliklerine göre farklılık gösterir. A şıkkı yani panik atak genetik nedenlerle ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Burada genetikten bahsetmedik. B, yaşanan panik atak aslında hayali bir durumdur demiş. Bu şekilde bir hayalden de bahsetmedi. D şıkkı yaşanan rahatsızlık bu sayede tedavi edilebilir. Böyle bir tedaviden de bize bahsetmedi. E şıkkı böylece ne zaman ortaya çıkacağı tahmin edilebilir. Bize bunu tahmin etmeyle ilgili bir ipucu da vermedi. C şıkkına baktık.
Bu da atağın şiddetinin herkeste aynı olmayacağını ortaya koyar. Evet, kişilerin özelliklerine göre farklılık gösterir. Neyi farklılık gösterir? Ortaya çıkan tepkiler. Bu tepkilerin şiddeti herkeste farklı olur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bilimsel açıdan gelişmiş olan milletlerin ekonomik ve kültürel açıdan da geliştikleri, siyasi zeminde söz sahibi oldukları bilinen bir gerçektir. Bu durum gelişmiş bir bilim diline sahip olmayı gerektirir. Bilimsel bakımdan gelişmek bilimle ilgili kurumsal ortamın niteliğinden çok bilim dili olarak gelişmiş bir dile sahip olmaya bağlıdır. A şıkkı, yani bilim dilinin gelişmesi bir sebep değil sonuçtur. Bilimsel gelişmelerin sonunda bilim dilinde de ilerlemeler görülür. Hayır, burada zaten bilim dilinin gelişmiş olmasından bahsetti. Gelişmiş olması gerektiğinden bahsetti. B şıkkına baktım. Bu anlamda bir dilin bilim dili olması için bilgi üretiminin çoğunlukla o dili konuşan milletçe yapılması gerekmektedir demiş. Bundan bize bahsetmedi parçamızda. C şıkkı, herhangi bir bilim dalını öğrenmek için o alanda ilerlemiş bir milletin alfabesinden yani terminolojisinden haberdar olmak gerekir. Bu parçada bundan yine bahsetmedik. D şıkkına geldik. Toplumlar için bilim bir fantezi, merak, alışkanlık veya birkaç şahsın kendilerini gösterme ve çıkar sağlama vasıtası değildir demiş. Böyle bir durum da bu parçamızda yer almadı. E şıkkına baktık. Bir milletin dili her türlü fikir ve düşünceyi bütün ayrıntılarıyla ifade edebilecek bir zenginlikte değilse o milletin bilimde gelişmiş sayılması mümkün değildir. Yani milletin dili gelişmemişse bilimde de gelişemez demek istemiş. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Fosil yakıtların kullanıldığı araçlar nedeniyle karbon salınımı artmış ve hava kirliliği yaşam döngüsüne zarar verecek boyutlara ulaşmıştır. Bu sebeple üreticiler bu araçlara alternatif geliştirmeye başlamıştır. A. Devletler çeşitli yaptırımlarla karbon emisyonu yüksek araçların şehir içi dolaşımını yasaklamıştır. Burada bir yasaktan bahsetti, bir alternatiften bahsetmedi. B. Alternatif arayışındaki firmalar fosil yakıtla çalışan ve farklı menzillere sahip birçok motor tasarlamıştır. Zaten burada bizim amacımız fosil yakıttan kurtulmak. Yani yine fosil yakıtla çalışan başka motor yapmaya gerek yok. B şıkkı da elendi. C şıkkına baktım. Bu ara ürünlerin yerini sentetik yakıtlı ve elektrikli araçlar doldurmuştur demiş. Burada bir ara üründen bahsetmedik. D şıkkına baktım.
Fosil yakıtlı araçların kullanım alanları her geçen gün daha da artmaktadır demiş. Ben burada alternatif bir şey arıyordum. D şıkkı bana bunu vermedi. E şıkkına baktım. Elektrikli araçlar fosil yakıtlılara göre tüketiciler için de iyi bir seçenek olmuştur. Evet, burada alternatif geliştirme başlamıştır. Elektrikli araçlar fosil yakıtlara göre tüketiciler için de iyi bir seçenek olmuştur diyerek devam ediyoruz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Güneş sisteminin çevresinde göze çarpan ilk oluşum iç gezegenler adı verilen ve içinde dünyanın da yer aldığı 4 kayaç gezegenden oluşan kuşaktır. Mars ve Jüpiter arasındaki meteor kuşağı ile son bulan bu bölgenin hemen ardından Jüpiter ve Satürn gibi gaz devlerini barındıran başka bir kuşak başlar. Neptün ile son bulan gaz devleri bölgesi Kuiper kuşağı adı verilen ve başta Plüton olmak üzere çok sayıda küçük gezegenden oluşan diğer bir kuşakla çevrilidir. A şıkkı yörünge periyotları Bode yasasına uygun olarak güneşe olan uzaklıkları ile orantılıdır demiş. Burada yörünge periyodundan bahsetmedik. B şıkkı sistemin başlangıcında yüzlerce gezegen oluştuğu tahmin edilmektedir. Yine burada devamlılığı sağlayamadık. C şıkkı gezegenlerin hareketi güneş ile aynı yönde ve kendi ekseni etrafında gerçekleşir. Burada gezegenlerin hareketinden de bahsetmedik. E şıkkında gezegenler yapılan tanımlara göre güneşin ya da başka bir yıldızın etrafındaki yörüngededir demiş. Yine burada devamlılık sağlanmadı. D şıkkına baktığımızda sistemin bilinen en dış bölgesi. Evet, burada katmanlardan bahsetmiş. Ne demişti? Mars ve Jüpiter arasındaki meteor kuşağıyla son bulan bu bölgenin hemen ardından Jüpiter ve Satürn gibi gaz devlerini barındıran başka bir kuşak başlar. Neptün'le son bulan gaz devleri bölgesi Kuiper kuşağı adı verilen ve başta Plüton olmak üzere çok sayıda küçük gezegenden oluşan diğer bir kuşakla çevrilidir demişti. Yani burada katmanlardan bahsetmişti. Sistemin bilinen en dış bölgesine ise Oort bulutu adı verilmektedir diyerek devam edecektir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Okyanus sıcaklığının artması mercanlar üzerinde strese sebep oluyor. Bu durum mercanların dokularında yaşayan ve onlara besin sağlayan su yosunlarının mercanlardan uzaklaşmasına yol açıyor. Su yosunlarının mercanlardan uzaklaşması ise mercanların beyazlamasını ve hastalıklara daha açık hale gelmesine neden oluyor. A şıkkında denizlerin yağmur ormanları olan mercanların yokluğu deniz canlılarının da neslini tüketiyor demiş. Burada deniz mercanlarının yokluğundan bahsetmedi. C şıkkına baktık. Oldukça fazla yararı olan su yosunları fotosentez yaparak kendi besinlerini üretemiyor. Burada bizim konumuz su yosunları değil.
Deniz mercanlarıydı. D şıkkına baktım. Mercan resifleri okyanustaki karbondioksit miktarını kontrol ediyor. Burada karbondioksit miktarı ile ilgili bir bilgi verilmedi bize. E şıkkına baktık. Küresel ısınma nedeniyle su ısındıkça yükseliyor ve artan okyanus sıcaklığı canlıları etkiliyor. Burada bizim konumuz yine deniz mercanlarıydı. Devam ediyoruz. B şıkkına baktık. Sağlıkları bozulmaya başlayan mercanlar yok olma tehlikesiyle karşılaşıyor. Evet, burada su yosunlarının mercanlardan uzaklaşması ise mercanların beyazlamasına ve hastalıklara daha açık hale gelmesine neden oluyor. Sağlıkları bozulmaya başlayan mercanlar yok olma tehlikesiyle karşılaşıyor. Bu şekilde devam edecektir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 7. sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yediğimiz karbonhidratlı besinler vücudun yakıtı olan şekerin en küçük formu olan glikoza dönüşür ve emilip kana geçer. Bu glikoz pankreastan salgılanan insülin hormonu yardımıyla hücrelere taşınır. Diyabetik olan kişilerde insülin eksik ya da etkisizdir. Bu nedenle glikoz hücre içine girip gerekli yerlerde kullanılamaz ve kanda şeker miktarı yükselir. A şıkkı sıvı tüketimi böbreklerden idrar çıkışını arttırarak kandaki atıkların temizlenmesine yardımcı olur demiş. Buradaki konumuz yine bu değildi. Sıvı tüketiminden bahsetmedik. B şıkkı diyabetli birey günlük protein ihtiyacını hayvansal gıdalardan sağlamalıdır demiş. Devamlık olarak bu da uygun değildir. Hayvansal gıdalardan sağlamak. C şıkkı şeker molekülü enerji olarak kullanılıp vücuttan uzaklaştırılır. Yine burada şeker molekülünden de bahsetmedi. Devamında bu gelemez. D şıkkına baktım. Yeterli ve dengeli beslenme ile insülin istenilen seviyeye gelecektir demiş. Burada yeterli ve dengeli beslenmeden de yine bahsetmedik. E şıkkına baktığımızda kan şekerinin uzun süre yüksek olması pek çok organ ve doku için tehlikelidir. Bakın arkadaşlar. Bu nedenle glikoz hücre içine girip gerekli yerlerde kullanılamaz ve kan şekeri miktarı yükselir. Son cümlemiz bu, yükselir. Kan şekerinin uzun süre yüksek olması, devamlık var, pek çok organ ve doku için tehlikelidir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sağlık hizmetlerinin yabancı bir ülkede alınması yeni bir olgu değildir. İnsanlar eskiden beri tedavi amacıyla yurt dışına seyahat etmişlerdir. Geçmişte gelişmekte olan ülkelerdeki varlıklı kişiler kendi ülkelerinde olmayan tedavi imkanlarına ulaşmak için gelişmiş ülkelerdeki büyük sağlık merkezlerine gitmekteydi. Ancak günümüzde birçok ülke tıp alanında gelişmiş ülkelerle rekabet edebilecek seviyeye geldi.
Bu ülkelerde tedavi ücretleri gelişmiş ülkelere oranla daha düşük olduğu için sağlık turizmi çoğunlukla gelişmiş ülkelerden ziyade gelişmekte olan ülkelere doğru olmaktadır. A şıkkı, günümüzdeki boyutuyla sağlık turizmi sadece hastane turizmi olarak değerlendirilemez. Devamlılık yok. C şıkkı, sağlık turizminde hastalara aracılık hizmeti sunan şirketlerin sayısında istikrarlı bir artış olmaktadır demiş. Aracı kurumlar burada bizim konumuz değil. D şıkkı, sağlık turizmi açısından en çok turist gönderen ülkeler Kuzey Amerika ve Batı Avrupa'dır. Yine burada devamlılık olmadı. E şıkkına baktığımızda insanları sağlık hizmeti almak için yurt dışına seyahat etmeye iten nedenler farklılık göstermektedir demiş. Bu da devamlılığı sağlamadı. B şıkkına baktım. Bu durum gelişmekte olan ülkelerin sağlık hizmeti ihracatı yaptığı anlamına gelmektedir. Hangi durum? Bu ülkelerde tedavi ücretleri gelişmiş ülkelere oranla hangi ülkelerde? Gelişmekte olan ülkelerde sağlık turizmi çoğunlukla gelişmiş ülkelerden ziyade gelişmekte olan ülkelere doğru olmaktadır. Yani gelişmekte olan ülkeler sağlık hizmeti ihracatı yapmaktadır. Devamında bunun gelmesi uygundur. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? 1860'lı yılların başında Fransız Pierre Michaux oğlu ile velosiped adı olarak adlandırılan ve pedalları ön tekerleğe sabit bir bisiklet geliştirdi. Kullanıcılar bu şekilde tasarlanan pedalları hızlı bir şekilde çevirebiliyordu ama ağır demir iskeleti ve demir çerçeveli tekerlekleri yüzünden bu iskelet yoldaki her çukur ve tümseyin üstünden geçerken sarsılıyordu. Bu sarsıntı kullanıcıyı rahatsız ediyordu. A. Ancak bisikletin demir iskeleti seri üretime imkan verecek şekilde tasarlanmamıştı demiş. Burada seri üretimden bahsetmedik. B şıkkı, bu bakımdan özel tasarım bisikletler şehirden çok arazide kullanıma daha uygundu. Böyle bir kullanım uygunluğu da söz edilemez burada. Böyle bir kullanım uygunluğundan bahsedemiyoruz. C şıkkına baktık. Bu avantajların yanında ağır demir iskelet bu bisikletin hızlanmasını zorlaştırıyordu. Burada bir avantajdan bahsetmedik. E şıkkına baktık. Tekerlerinin eşit büyüklükte olması da bisikleti daha güvenli hale getiriyordu. Burada herhangi bir güvenlikten de bahsetmedi. D şıkkına baktık. Bu yüzden halk arasında Michaux ve oğlunun tasarladığı bisiklet kemik titreten olarak anılıyordu. Neden? Çünkü bakın sarsılıyordu demiş. Her çukur ve tümsekten geçerken ağır demir iskelet sarsılıyordu. Bu yüzden de ne diyormuş halk? Kemik titreten, yani devamında D şıkkının gelmesi uygundur. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
10. sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Milattan önce 6000 yılına yakın bir tarihte Sahra Çölü genişledi. Bu genişlemenin dünyanın eğimindeki hafif bir değişimden kaynaklandığı düşünülüyor. Böyle bir fikir olsa da çölün genişlemesinin nedenleri kesin olarak belirlenebilmiş değil. A. Sahra Çölü aynı zamanda atmosferdeki toz parçacıklarının da en büyük kaynağıdır demiş. Konumuzla hiçbir alakası yok. B. Yapılan araştırmalar Sahra Çölü'nün günümüzdekinden daha verimli ve yeşil, hatta yaşanabilir bir bölge olduğunu göstermiştir. Yine devamlılık sağlanmadı. D. Ağaçlandırma çalışmaları ile pek çok coğrafyada çölleşmenin önüne geçmek mümkün görünüyor. Böyle bir ağaçlandırma ile ilgili çalışmadan bahsedemiyoruz burada. Konu devamlılığı sağlanmaz. E şıkkına baktım. Dünya üzerindeki en soğuk çöl Antarktika olsa da en büyük ve sıcak çöl Sahra Çölü olarak kayıtlara geçmiştir. Biz burada neyden bahsediyorduk? Sahra Çölü'nün genişlemesinden bahsettik ve bunun sebeplerinin ne olabileceğinden, farklı fikirlerin olduğundan bahsettik. Yani nedenlerinin kesin olamayacağından bahsetmiştik. C şıkkı da demiş ki ancak bilim insanları iklim değişikliğinin de bu genişleme üzerinde kısmen sorumlu olduğunu öne sürmektedir. Hani burada demişlerdi ya, dünyanın eğimindeki hafif değişimden dolayı Sahra Çölü genişlemişti. Bilim insanları da demiş ki iklim değişikliği de bu konuda etkili olabilir. Yani burada C şıkkı buraya gelmeye uygundur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 11. sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Zamanımızda günlük 10.000 adım sayısı pek çok kişi tarafından hareketli yaşamın bir ölçütü olarak kabul edilmektedir. Günde 10.000 adım efsanesi gençlikte kabul görse bile ileri yaşlarda yerine getirilmesi güç bir uğraş olduğundan kişiyi zorlayabilmektedir. Ortalama bir insanın attığı 10.000 adım yaklaşık 8 kilometreye karşılık gelmektedir. A. Düzenli olarak yapılmayan her aktivite gibi yürüyüş de bu sebeple amacına ulaşamaz demiş. Böyle bir konu devamlılığı burada sağlanmadı. C şıkkına baktık. Ancak bu konuda ortaya konulan herhangi bir sayısal değer mevcut değildir. Bu da bizi ilgilendirmedi. D şıkkına baktım. Hareketli yaşama ayak uydurabilmek için aslında dengeli beslenmek gerekmektedir. Burada konumuz dengeli beslenmek değil. E şıkkı adım atma eylemi gençler tarafından hareketli bir yaşamın göstergesi sayılmamaktadır demiş. Burada gençlerden de bahsetmemiştik parçamızda. B şıkkına baktığımızda ise bu mesafeyi kat etmek ise yani 8 kilometreyi normal bir yürüyüş ile 1 saat 40 dakika sürmektedir. Konu devamlılığımız burada sağlandı. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
12. sorumuzdayız. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Özgüven yani benlik saygısı kişinin kendiyle ilgili yaptığı değerlendirme sonrasında kendisini nasıl bulduğuyla ilgili bir kavramdır. Kişinin kendinden hoşnut olması benlik saygısının ve özgüvenin yüksek olduğunun göstergesidir. Kişinin sahip olduğu özgüven hem kendi iç dünyasında hem kişiler arası ilişkilerde hem de iş hayatında büyük önem taşır. Bir kişinin özgüveninin olmaması diye bir şey söz konusu değildir. A. Özgüveni arttırmanın en etkili ve gerçekçi yolu profesyonel destek almaktır. Böyle bir konumuz burada şu anda yok. Böyle bir devamlılık sağlanmaz. B şıkkına baktım. Altı boş özgüven duygusu yaşayanlar sosyal hayatlarında zorluklarla karşılaşırlar. Burada altı boş özgüven duygusundan da bahsetmedik. C şıkkına baktık. Özgüven eksikliği yaşayan bireyler depresyon ve sosyal fobiye daha yatkındır demiş. Böyle bir konu devamlılığımız da burada sağlanmaz. E şıkkına baktığımızda ortaya konan benlikle ideal benlik arasındaki fark büyüdükçe kişi mutsuzlaşır. Burada mutluluktan, mutsuzluktan bahsetmedik. D şıkkına baktım. Yalnızca düşük ve yüksek özgüvene sahip olmak olarak tanımlanan bir durum vardır. Evet, burada konu devamlılığı sağlanıyor. Neden? Bir kişinin özgüveninin olmaması diye bir şey söz konusu değildir. Düşük ve yüksek özgüvene sahip olarak tanımlanan bir durum vardır diyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır.